Anlaşılmadan hiçbir şey yapılamayacağını izaha çalışmıştı. Bu yolun doğrudan doğruya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yürüdüğü ve yaptığı bir yol olduğunu söylemeye ve izaha çalışmıştık. Aziz müminler, gerçekten de dünyada <clears throat> maddeden, eşyadan, hayvanattan insana kadar aklımıza gelen veya gelmeyen her bir mahluk ve mevcud için zuhur etme, tecelli etme zaman ve zeminlerinin tayini esastır. Allahu Teala bile biliyorsunuz <clears throat> kendi varlığını, birliğini, kudretini, kuvvetini, Rabbaniyetini, Rahmaniyetini ortaya koymak için yeryüzünde kendi kudretini tecelli ettirmiş. Pazarlamış yani. Yeryüzü bir bakıma Allah'ın kudretini, kuvvetini, ilmini, iradesini, yaratma gücünü ortaya koyan eşya ve mahlukat ile dolu. Allahu Teala kendi kudretini pazarlamış tabiatta. Kendi ilmini, iradesini pazarlamış tabiatta. Eşya üzerinde, mahlukat üzerinde. Hatta öyle sistemler, öyle harikulade nizamlar, çekirdek mevkiinde öyle kudretler ortaya koymuş ki, bunlara bakacaksınız, Allah'ı tanıyacaksınız. Kendisini tanıtmak için eşyayı yaratmış Cenab-ı Hak. Kendisini tanıtmak, kendisini insanlara kabul ettirmek için yeryüzünde eşyayı, mahlukatı, mevcudatı yaratmış Cenab-ı Hak. Hem de insanı aciz bırakan sanatlar. İnsanı acize düşüren ve bugün dahi hayretle insanların donup kaldığı, dönüp durduğu harikulade tabii hadiseler ortaya koymuş Cenab-ı Mevla. Sırf kendisini tanıtmak için yani. Kendi kudretini, kendi yaratmak, tekvin gücünü, halk-ı icat gücünü göstermek için tabiatı bir meşher, tabiatı bir manzara, bir içtima halinde sistemleştirmiş, ortaya koymuş Cenab-ı Hak.
O halde Allahu Teala insanlar için de yeryüzüne bir din göndermiş. Din, dini İslam. Allah katında İslam'dan başka bir din yok. Müminin en kesin malumatı böyle olacak. İnne dine indellahil İslam. Bizzat Kur'an'ın haberi bu. Allah katında din İslam'dan başka bir şey değil. Allah'ın gönderdiği dinin adı İslam. Bütün peygamberlerin getirdiği din İslam. Allahu Teala yeryüzüne İslam'dan başka din göndermedi. Peki Hristiyanlık ne hocam? Hristiyanlık diye bir din yok. Ancak bugünkü bozulmuş, çözülmüş, kokuşmuş, aslı, esası, orijinalitesi kaybolmuş olan ve Hz. İsa'ya bağlanmış bulunan, öyle görünüm kazanan bir sistem, başka bir şey değil. Aslında Hz. İsa aleyhisselamın getirdiği dinin de adı İslam'dı. Hz. Musa aleyhisselamın getirdiği dinin de adı İslam'dı. Aman yanlış malumat kalmasın hafızamızda. İbrahim aleyhisselamın da, İsmail'in de, Yakub'un da, bütün Yunus'un da, Yusuf'un da, bütün peygamberlerin getirdiği din vallahi İslam'dı. İslam'dan başka Allah din göndermedi. Hazreti Adem aleyhisselamın getirdiği din de İslam'dı. Nereden söylüyorsun? Kur'an söylüyor. İnne dine indallahi el İslam. Allah katında İslam'dan başka bir din yok ki göndersin. Göndermişse adı İslam'dır. Hristiyanlık, Yahudilik diye bir şey yok. Bunlar sonradan uydurulmuş saçma sapan şeylerdir. Mesele böyle. Zaten Cenab-ı Hak ilk insanı yarattıktan ve onun zürriyetini ortaya koyduktan sonra o ilk insanı Müslüman yapıyor ve onu bir peygamber olarak gönderiyor. O Adem Aleyhisselam'dır. İlk insan ilk Müslümandır. İlk Müslüman ilk peygamberdir Hazreti Adem. Onun için bazı cahil yazarların kitaplarında, cahil yazarlar, cahil muharrirler, cahil müellifler kitap yazarken İslam'dan evvel şöyleydi, İslam'dan sonra böyleydi diye bazı kelime kullanıyorlar. İslam'dan evvel bir şey yok ki. İlk insan, ilk Müslüman. Ondan evvel bir şey yok ki İslam'dan evvel diyorsun. Cehalet. İslam'ı bilmiyorlar.
İşte aziz müminler, Allahu Teala da dini İslam'ı pazarlamak için, insanlara beğendirmek için, insanlara aşılamak için kimi vasıta olarak kullanacak Cenab-ı Hak? Allahu Teala kendi dinini yayılmasını, duyulmasını, çoğalmasını, İslam'ın pazarlamasını kim yapacak? Müslümanlar yapacak. İslam'ı Müslümanlar yayacak. İslam'ı Müslümanlar yaşayacak. İslam'ı insanlığa Müslümanlar arz edecek. Cenab-ı Hakk'ın kanunu böyle. İslam'ı Müslümanlar yayacak, yaşayacak, çoğaltacak, genişletecek ve İslam Müslümanların elinde inkişaf edecek. Bakınız, tabiatta Allah'ın kudretlerinin tecellisi tabiatla oluyor, mahlukatla oluyor. Hemen kısa bir misal verip geçeyim oraya, sonra asıl mevzumuza dönelim. Bugün elektroteknik diye bir saha var. Elektroteknik, enerji yapımı, elektrik üretimi, üstün seviyede icatlar, buluşlar. Bu mevzuda yeryüzünde elektrik enerjisini yapan, icat eden, yürüten, şekillendiren bütün teknik elemanları, profesörleri, teknisyenleri, elektroteknisyenleri aciz bırakan Allah'ın bir harikası var tabiatta. Biliyorsunuz şu elektrik ampulleri içinde elektrik enerjisi var bunun. Elektrik ışık saçıyor, aydınlık veriyor, ışık saçıyor. Bu ışığı meydana getirmek için, bu ışımayı, bu ışıldamayı meydana getirmek için çok kuvvetli bir enerji kullanıyoruz. Elektrik enerjisi kullanıyoruz. Fakat dikkat ederseniz şu ampulün içinde aydınlık bir ışıma meydana getiren bir sistem var. Bir sistem var, enerjiyle meydana geliyor bu. Fakat öyle bir başarısızlık içinde meydana gelmiş ki şu parıltıyı, şu aydınlığı meydana getirmek için kullandığımız enerjinin %90'ı, %85'i ısıya dönüşüyor, sıcaklık meydana getiriyor, ısınıyor. Verdiğimiz enerjinin sadece %10'u ile 15'i ışık oluyor, %85'i hararete, ısıya dönüşüyor. Ampul sıcak, elinizle tutamıyorsunuz. %100 ışık meydana getiremiyor insanlar.
Floresans lambalarda bile ancak %60 nispetinde ışık meydana getirebiliyor. Bugünkü teknik, bugünkü ilim, bugünkü teknoloji. Meydana getirdiği ışık, ışık meydana getirdiği zaman o enerjinin %90'ı israf oluyor, boşuna gidiyor, hararete, ısıya dönüyor, %10'unu ancak kullanabiliyoruz. Ve bu yüzden çok israf var. Ve ilim adamları hayretle bunu önleyemiyorlar ve yeni bir sistem bulamıyorlar. Ama öbür taraftan Hazreti Allah Celle Celaluhu yeryüzünde küçük milimetre